İlçesinde seçim bürosunun açılışını yaptı.
İkinci tur vatandaş olmaya hayır. Sen de böyle düşünüyorsan hayır. Gel, otuz Mart günü Milliyetçi Hareket Partisi'yle birleşelim, beraber hayır diyelim.
otuz Mart'a kadar siz bize destek vereceksiniz. otuz Mart'tan sonra da ben ve Hasan Başkanım biz Eyyübiye için çalışacağız Allah'ın izniyle. Şayet otuz Mart'ta siz bize bu şansı verirseniz Hasan Başkanımla beraber Eyyübiye'yi hizmete boğacağız. Biz, biz bu sözü Hasan Başkanımla beraber veriyoruz ve her ve her toplantıda söylediğim gibi Eyyübiye halkıyla beraber iki yıl içerisinde de Şanlıurfaspor'u Süper Lig'e çıkaracağız.
Eyyübiye'nin kaderi bu olmamalı. Eyyübiye'nin kaderi bu olmamalı. Eyyübiye'yi kaderine terk ettiler maalesef. Yıllardır Eyyübiye'ye hiçbir hizmet girmedi. Yaptıkları sadece kilit taşları. Kilit taşları belediyecilik değildir kardeşlerim. Doğru dürüst bir parkımız, kadınlarımızın gittiği bir kadın eğitim merkezi, çocuklarımızın oynadığı bir oyun alanı, doğru dürüst gençlerimizin oturabileceği bir gençlik merkezimiz yok sevgili kardeşlerim. Yıllardır bunlar on yıldır belediyecilik yapıyorlar. on iki yıldır iktidardalar. Eyyübiye'den oyları aldılar ve Eyyübiye'ye hiçbir hizmet getirmediler. Bunların inşallah otuz Mart'ta artık bu yalanlarına son vereceğiz hep birlikte.
Ya Allah, Bismillah.